Aç bakalım. Vay çok güzel. Dur dur şöyle çevireceğiz. Böyle çevireceğiz. Yoksa ekranda görünmez. Tamam yatır tekrar Chelsea'yi.
İşte.
Ama Chelsea daha uyanmadı, dur. Şimdi uyanacak. Heh, uyanabilir şimdi, yerleştik.
Vay, çok güzel burası.
Gel bakalım Chelsea. Gel bakalım Jerry. İşte kızları böyle oturtuyorum ben. Merhaba anne. Merhaba Chelsea'cim. Geç kaldınız, merak ettik sizi. Affedersin, yolda ufak bir sorun oldu. Yolumuzu şaşırdık. Aa öyle mi? Lola nerede peki?
Bu da benim köpeğim.
Buradayım. <laughs> Şöyle ben de şezlonga geçeyim.
Bu benim köpeğim. Köpeğimi de getirmişsiniz.
Gel bakalım Chelsea. Senin de annen burada.
Aslında benim köpeğimin adı Misa.
Ada, peki o Chelsea'nin annesi hangisi olsun? Deniz kızlarından anne olmaz ki. Bence o Chelsea'nin annesi de bu Barbie olsun. Ne dersin?
Tamam olsun.
Ay çünkü bu Barbie çok güzel Ada. O olsun. Tamam o zaman ben konuşturacağım Barbie'yi. Hoş geldin Chelsea'cim.
Hoş geldin anne.
Yolculuk nasıl geçti kızım?
Güzel geçti.
Umarım bir sorun çıkmamıştır.
Sorun çıkmadı da köpeğimle küçük bir kaza geçirdik.
Aa ne kazası?
Araba yola çarptı.
<laughs> Yok yok da Ada, kaza olmasın ya, çok güzel bir tatil yapsınlar. Kaza falan yok arkadaşlar. Tamam mı Adacığım?
Hav.
Kaza olmasın. Tamam o zaman. Ama Ada Chelsea'ye şey yok, sandalye yok. Dur sandalye falan ayarlamamız lazım.
Evet.
Kutuya bakalım. Oyuncak kutumuza. Evet, oyuncak kutumuza bakalım.
Aslında bir tane sandalye var bak.
Nerede?
Burada.
Bakayım. Aa o tabure ama tabureye oturabilir mi ki Chelsea?
Oturabilir.
Dur ben yine de arkadaşlar şuradan bir tane daha sandalye bakmak istiyorum Chelsea. Bu olabilir.
Oturur işte.
Oturdu mu? Aa, oturmuş gerçekten. Ama sırtını yaslamasın mı Ada ya? Yorulur. Dur ben şuraya bir tane daha sandalye koyacağım. Jerry'e yatak lazım. Jerry çok yoruldu. Jerry'e yatak mı? Bir tane olacaktı köpek yatağımız ama. İşte burada. Aa bu değil ya, bir dakika. Bu olur mu? Bu yatak olur mu?
Aslında köpeğimin adı Simit'ti.
Simit mi? Aa burada tabure de var. İşte bak burada tabure de var. Simit diye bir isim duymadım ya ben. Şöyle bir koltuğumuz daha var. Dur burayı takım yapalım. Ben televizyon izlemek istiyorum. Çok yoruldum aslında. Olur. Ada televizyon izlesin Chelsea.
Al. İşte.
Buraya koltuğa koy. Bak burada televizyonumuz var. Evet. Ben de televizyon izleyeceğim. Chelsea ile sohbet ederiz. Tamam biz o zaman yiyecek bir şeyler hazırlarız size. Şöyle koyalım sizi.
O zaman buraya bir tane de masa koyabilir miyiz Ada, küçük bir masa?
Küçük bir masa mı?
Evet. Evet, küçük bir masa lazım.
Bence koyamayız.
Neden?
Olmaz bence.
Ya olur ya, ben küçük beyaz bir masa getirmiştim. Burada arkadaşlar az önce oynuyordum aslında. İşte burada. Aa bak omlet de var Ada.
Küçük masa beyaz dediğin galiba.
Beyaz demiştim ama mavisini buldum. Kız çaktırma sen de, Allah Allah arkadaşlar. Hemen de beni bozuyor Ada, çaktırıyor. İşte omlete bayılırız. Afiyet olsun kızlar, yiyin bakalım. İçecek bir şey de isterseniz şöyle içecek bir şey de bırakalım. Sonra pasta var, pasta yesinler Ada, ne dersin?
Olur.
Bence de olur. Şu tabureleri koyalım. O zaman bu sandalyeyi çıkartalım. Şu yatağı da kaldıralım. Ay köpekler de havuza girmek istiyor galiba. Gelin bakalım. Köpekleri de havuza koyuyorum Ada. Ben biraz deniz kızlarıyla yüzmek istiyorum. Olur. İstersen kaydıraktan kaydıralım. Ada Lula'yı ben kaydıraktan kaydırıyorum.
Kaydırır.
1, 2, ay 3. Ay düştüm. Deniz kızının kuyruğuna düştük. Ada deniz kızını biraz çeker misin? Kuyruğuna düştük biz.
Çektim.
Ne yapıyorsun? Saçını mı tarıyorsun hala? Ya çok bakımlı bu deniz kızı. 1, 2, 3. İşte. <laughs> Böyle çok iyi.
Hey, kuyruğum acıyor.
<laughs> Pardon pardon, dur şu çiçeği de çıkartalım. Ben bu çiçeği şöyle koyacağım Ada. Heh, orada daha güzel. İçecekler de devrilmiş. Ada sen hiç bakmamışsın havuzuna. Buradan içeceği de koydum. Tamamdır bence. Ördeği nereye koyalım? Ördeği de böyle koydum. Sen hala saç mı tarayacaksın orada?
Evet.
Ben burada evciliğe devam ediyorum. Ada sen orada saç tarıyorsun. Aa, başka. Bitti mi taraman? Tamamdır. Kızlara bakalım. Kızlar başka ne istiyorsunuz? Her şey çok güzel, çok harika olmuş. Ellerinize sağlık. Rica ederiz. Afiyet olsun. Hava çok güneşli tatlım. Acaba bir güneş kremi mi sürseydik? Evet aslında güneş kremi çok iyi olurdu. Sedoş güneş kremi var mı? Ada güneş kremi.
Yok bu. Ah!
Ben güneş kremi bilmiyorum. Var mıydı güneş kremi?
Bu da.
Aa tamam. Hadi gel gel Barbie'lere güneş kremi sür Ada. Tamam kızlar, Ada size güneş kremi buldu. Süreceğiz şimdi. Dur Ada dur dur öyle olmaz. Ada.
Ne oldu?
Barbie yatağa yatıralım bence. Önce Chelsea'lerden başlayalım güneş kremi sürmeye. Şöyle yatağa yatırıp. Evet şimdi güneş kremi sürüyoruz bolca. Ada bacaklarını da şöyle bir güzel kremle bakalım.
Hı?
Aa, çok rahatladım. Çok güzel. Biraz da sırtıma güneş kremi sürseniz çok iyi olur.
Tamam.
Tamam. Önce kollarını uzatalım. Adacığım hayır hayır öyle olmaz. Bak şöyle kollarını açalım. Evet. İşte böyle yatır bakalım. Tamamdır. Şimdi sırtına güneş kremi sürelim. Evet adacığım sen iyice sür bakalım.
Hı.
Evet. Çok rahatladım. Masaj gibi gerçekten. Teşekkür ederim. Rica ederim. Bir de Chelsea'ye mi sürsek?
Hı.
Lola güneş kremi ister misin? Aslında çok iyi olur. Şimdiden güneşte cildim kurumaya başladı. Tamam gel o zaman.
Senin sıran bitti.
Evet senin sıran bitti. Sen orada otur bakalım.
Çok rahatladım gerçekten de.
Evet şimdi sıra Lola'da. Lola'ya da güneş kremi sürelim. Evet önce bacaklarına döküyoruz. Gerçekten harikaymış. Chelsea'nin dediği kadar var. Ada harika masaj yapıyorsun. <laughs> Ada masaj salonu mu açsak sana, ne yapsak?
Bir de masaj sabunu atın bence.
<laughs> Tamam. Bir de bacaklarına. Evet. Benim de sırtıma masaj yapar mısınız? Tamam olur. Yaparız değil mi Ada sırtına masaj?
Evet.
Tamam hadi bakalım. Şöyle güzel güzel masajlayalım sırtını.
Hı.
Tamam bence.
Güzel oldu. Senin de sıran bitti.
<laughs> Kızlar şımarmayın. Sedoş'la Ada'yı çok yormayın. Hadi şimdi havuza gelin bakalım.
Tamamdır.
Tamamdır.
Havuzumuz burada.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Şimdi bunu çıkartalım. Bye bye.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Herkes evcili.
Evet, herkes evciliğe. <laughs> Bir şey düştü.
Hadi oynayın bakalım. Bence bu kadar yeterli Adacığım. Ne dersin?
Bence de.
Bence bu kadar yeterli. Arkadaşlar sizce de Barbie bahçesi, havuz bahçesi güzel olmadı mı? Ben çok beğendim.
Şimdi Barbie'ler geliyor.
Barbie'ler mi geliyor? Ay Barbie'ler geliyormuş.
Düt düt.
Tamam gelsinler bakalım. <laughs> Ay çok geliyorlar ya.
Düt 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 dur.
Ada burada daha karavan falan da var. Chelsea'ler var. Onları unuttuk.
Aslında burada da yıkayacağım mayo var.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, hoşçakalın.
Düt düt, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.
Hadi herkes ayaklarına bakın Adanın.
Anne ayaklarıma bakın.
Tamam tamam.
Ayaklarımda pembe bir tarafım var.
Benim çorabımı giymiş arkadaşlar Ada.
Aslında o taraf bana oluyor.
Ya tamam hadi kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye. Bye bye.